Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Bakan, bor madeni ülkemiz için önemlidir. Bor madeni işlenerek daha yüksek fayda sağlanabilmektedir. Farklı ürün üretme, dene, üretme denemeleri oldu. Boran markalı ürün de pazara sunuldu. Temizlik ürünü olan boran, petrol türevi kimyasallar ve fosfat bileşimi ürünlerin yerine olumlu bir girişimdi. Halen piyasada boran ürünleri sınırlı olsa da var. Hedeflenen pazara erildi mi? Stok durumu, kar zarar durumu, pazar payı nedir? Bor madeninden pazara sunulup iade alınan ürün var mıdır? Geliştirilmesi çalışmaları yapılmakta mıdır? Ar ge için yeterli kaynak sağlanmakta mıdır? Bakanlık ve kuruluşlarda taşeron işçi halen çalıştırılmakta mıdır? Kadroya alınmaları yönünde de bir girişiminiz var mıdır? Mühendis temininde ve kurumlarda mühendislerin devamlılıklarla ilgili sorunlar vardı. Bu sorunlara çözüm üretilmiş midir? Yoksa yine yetişen mühendisler kurumlardan ayrılarak gitmekte, bu anlamda boşluk devam etmekte midir? İş cinayetlerinde son üç yılda bakanlığınızın denetim alanlarında kaç kişi yaşamını yitirmiştir? Sayın Bakan, yirmi on bir iki bin on beş tarihinde sabit saat uygulaması değerlendirme raporu İstanbul Teknik Üniversitesi ile imzalanan bir protokol sonucu düzenlendiği bakanlığınızca ifade edilmektedir. İTÜ'nün yürüttüğü bilimsel çalışmalarda sabit saat uygulamasının hem elektrik tüketimine olan etkisi hem de psikolojik etkileri analiz edildiği açıklamıştınız. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu bağlamda bir araştırma yapan birimi olup olmadığı çok bilinmiyor. Bu araştırmayı kimler yaptı? Ünvanları, görevleri, adları, soyadları nedir? Hangi kriterler esas alınarak böyle bir rapor ortaya koymuşlardır? Raporda imza sahipleri kimlerdir? Sabit saat uygulamasının başlangıcından günümüze konut, okul, iş yeri, elektrik giderlerinde oluşan artışa yönelik de bir araştırma yapılmış mıdır? Bu yolla enerji şirketlerinin kazancının artmasının sağlandığı yönünde değerlendirmelerde bilimsel olarak incelenmiş midir? Sayın Bakan, kayıp kaçak bedelleri doğrudan tüm vatandaşlardan tahsil edilmektedir. Bu yolla kayıp kaçakların hiçbir sorumluluğu olmayan vatandaşa yansıtılması sağlanmaktadır. Faturalarda kullanım bedeli olarak tahsilat devam etmektedir. Kayıp kaçak ile ilgili yasal düzenlemeden bugüne kadar ne kadar kayıp kaçak bedeli vatandaştan tahsil edilmiştir? Toplamda kayıp kaçak bedeli tutarı nedir? Kayıp kaçaklarla ilgili takip sonucu ne kadar kaçak kullanıp yakalanıp ne kadar ceza uygulanmıştır? Hiçbir sorumlu olmadığı halde vatandaştan farklı hatlarla kayıp kaçak tahsilatı devam edecek midir? Elektriği doğru kullanan vatandaşın bu nedenle cezalandırılması nedendir?
Niğde'de farklı dönemlerde elektrik kesintileri yaşanmaktadır. Elektrik kesintileri altyapı eksiğiyle ne kadar ilgilidir? Bor TOKİ tarafından yapılan alanlarda elektrik direklerinin varlığına karşın özel şirketler bu alanda site içi sayarak elektrik vermemektedir. TOKİ düşük alt grupları için Bor ilçesinde aydınlanma direkleri varken bu direklerin ışığı yoktur ve bu nedenle de gerek güvenlik gerekse e, ulaşımda sorunlar oluşturmaktadır. Sokak ve caddelerin aydınlatılması faaliyetleri kapsamında bu alanlar yer almamakta mıdır? Niğde'de doğal olmayan, doğalgaz olmayan yerlere de bir an önce yatırım sağlanmalıdır. Niğde'ye yine on beş yıldır her seçim öncesinde bir petrol çıktı diyorlar. Bir türlü petrol Niğde'de çıkmadı. Ne zaman çıkacak onu da açıklarsanız memnun olacağız. Tarımda sulama suyu Orta Anadolu'da ve Niğde'de trafolar ile yer altından çıkarılmaktadır. Yüksek elektrik faturaları çiftçi için üretimde ve ödemede sorundur. Sulama suyu elektrik bedelleri hasat sonu tahsiliyle ilgili de e, bu konuda teminatlar istenmektedir. Bununla ilgili çiftçi mağdurdur. Bu konuda bir iyileştirme sağlanacak mıdır? Tarım alanında çiftçiye, besiciye kırmızı mazot verilmesi yönünde bir çalışmanız var mıdır? Güneş enerji santralleri tarım ve mera alanlarında kurulmakta. Binlerce dönüm arazi tarım dışı kalmaktadır. Bunların altında örneğin gezen tavuk işletmeler gibi işletmeler yapılarak o boş alanların değerlendirilmesine yönelik de bir çalışma geliştirilmekte midir? Niğde'de kaç maden ruhsatı verilmiştir? ÇED raporu tüm maden alanlar için var mıdır? Elektrik ve doğalgaz beş yılda kaç abonenin aboneliği sona erdirilmiş ve ne kadar teminat yanması oluşmuştur? Aç kapa ile yeniden açılan abonelerden toplam ne kadar yeniden ücret tahsil edilmiştir? Elektrik araç, elektrikli araç kullanımının şebeke esnekliğinin sağlanması ve elektrik talebi artmasına etkisi öngörülebilmekte midir? Elektrikli araç şarj istasyonu kaçtır? Elektrikli araçlarla ilgili elektrikte sorun yaşanması olası mıdır?